O şey bir Abdurrahman mı böyle bir çeşmede bir dayı bekleyiverdi. Orada bir kadın varmış da kaçırmış mı kaçmış mı?
Vardır, arar mı?
Şu şey sütçüler şey Geçiborlu'da.
Geçiborlu'dan gelin getirmiş.
Ha o işte Geçiborlu'dan, Geçiborlu'dan.
Ha, o işte o Abdurrahman dayı gelin getirmiş.
Karı da vurulmuş kabına ben senden gideceğim demiş.
Yerine kadının bir tek çocuğu varmış.
Ha öyleymiş öyle dayım diyor. Ha evet.
Anam öyle derdi. Vallahi bak derdi. Aşamele'de dururlardı ya, onlar Aşamele'deler mi oldu?
Ha öyle şu ha şu aşağı mahalledelermiş evet.
Vallahi şöyle dedi, kaya başına gider de olur dedi, o gelin dedi, o çocuğa dedi.
He.
Çocuk orada kaldı.
Orada bir çocuğu varmış.
Aldatmış, nasıl aldattıysa
Evet. Evet.
Tabii evet.
Tabii kabadayıymış da yani.
Ha, orada. Şeye gelmişler, senin bu dediler, bizim ülkeye gelmişler.
He.
Dayım başlamış, işte şurası Söğütlerin yanı, şurası Kanlıca, şurası ne benele tarlaları methetmeye başlamış
Evet. Evet.
Karıya.
rahmetli.
Tabii.
Karıya önü veriymiş.
Tabii.
Zengin görecek kendini.
Diyor kaldı demiş, demiş başka bir şeyin yoktu senin ya buraya geldin söküldün sen demiş.
Evet. Hani bir şey yoktu. Evet.
Dememiş, duramamış, karıcağız duramamış.
Evet.
Öylesi.
Tekrar gitmiş mi o kadın?
Hı?
Hala o kadın
Durmuş, Durmuş.
Durmuş değil mi? Durmuş. He.
Epey durmuş.
Epey durmuş.
Kancalardan falan epey yolmuşlar, yığmışlar.
Ekim mekin işi olmuşlar, yığma yapmışlar.
Orada Yığının dibine evvel adetimiz öyleydi ya, yığının kölgesine ekmek yemeye oturmuşlar. Yoğurt dermişler, yiyeceklermiş. O ben duru yerim demiş yoğurdu.
Ha, duru yerine evet.
Okullar açılıyor galiba.
Ben ayran eder yerim demiş.
Bitti tatil.
Anam bile demişler, biz balarız, şunu şunu demişler.
Yine mi sen karıştırdın? Ha, katı böyle.
Katı.
Bir yok, örtelemiş bu ona, örtelemiş.
He.
Bu kaybolmuş, kaçmış yanına gittiyse. Kaçmış koca koca böyle söğütler vardı oraya aşağı ta giderdi.
Evet.
Söğütler. Çıkmış nasıl yanılttıysa bunları söğüdün şeyinin arasına sokulmuş.
Ondan sonra
Ha, gizlenmiş, saklanmış.
Tardının arasına sokulmuş.
Ha, saklanmış oraya.
Saklanmış oraya. Öyle ararlarmış, öyle ararlarmış. Sonra nasıl geldiyse çıkmış gelmiş.
Evet. O bir öfke bir şeyle kaçtı o anlık saklanmış yani.
Rahmetli.
Ha.
Hala o Musa dayı bilen o karıdan mı olmuş Cemile? Cemile vardı. Musa dayımın kızları işi.
Ya ya.
Çocuk oldu mu o kadından?
Çocuğunu duymadım anam ne bilen çocuğun olduğunu bilmiyorum öyle. Yalnız orada kalmış çocuğun çocuğu.
Ha, o dayım dedi orada bir tane çocuğu varken işte kaçmış Efe dayıya.
Gelmiş. Dayı Aldatmış, karıyı nasıl çevirdiyse aklını çevirmiş geldi.
Abdurrahman dayıya. Ha.
Öylesine. Yalnız
Peki Abdurrahman dayımın oğlu var ya Musa. Kezban teyzemin vardı Musa.
Hı.
Hacer var, Cemile var, Neslihan vardı. Abdurrahman dayımın. O karıdan mıydı ki o karıdan?
Abdurrahman dayımdan değil.
Başkasından.
Başka bir adamdan. Onlar.
Başka kadından.
Bir de biri Bir de biri adam vurmuş yine böyle Abdurrahman'da biri varmış. Ya kim vurdu? Abdurrahman. Ha kim var? Efe Abdurrahman.
Şeyde, Çivrik'te. Çivrik'te bir adam vurulmuş.
Abdurrahman dayının üstüne gitmiş yani rahmetli.
Çivrik'te adam
Aynen.
O da Abdurrahman'mış da kim vursa?
O Aziz öyle olmuş o gibi değil mi?
Ha, ona benzer.
Bir huzilere damda yatmış, bir huzilere.
Adam Orada
Ha öyle olmuş hala.
Vallahi.
kim bu, kim bu?
Abdurrahman demişler.
Sokrat Abdurrahman diyorlar orada. Kim değil.
Evet biri oradan bir başka kim vuracak? İşte o zaman açık biraz böyle efelik varmış yani.
Oradan hemen burayı basmışlar.
Hakkı hukuku bir ta araya söyleyen olmaz mıydı evveli?
Orada şey, aralarlar burayı basmışlar.
Tabii o yanının karakolu buraya gelmiş.
Ha, burayı basmışlar. Bu da evde yok.
He.
Tetim tarlaya diyorlar taşlar var ya.
Tam 10 sene yatmış.
Tabii tabii susuz yere.
Orada pek çok izlenmiş.
Ha, bak.
Şimdi karakolda gelmiş evde olmayınca ha bu kaçtı gibi anlamışlar.
Onun üstüne gitti galiba.
Onun üstüne gitmiş.
Suçlu olmasa kaçmaz.
Adı ismi de tutmuş, adı ismi de tutmuş.
Tabii ismi tutuyor.
Var
Evet. Halbuki başka bir Abdurrahman'mış bu.
Hadi bakalım. Ha, Abdurrahman mı Abdurrahman? Tamam, tam 10 sene yatmış.
Ha işte bizim işte çocuklukta işte cam pencere kırıldı zaman kim avlanırdı? Selahattin'in yerde sapan vardı. O gibi yani.
Ya yavrum böyle.
<laughs> Namı gitmiş ya galiba böyle.
Böyleler böyleymiş sen.
Dayım bunları devirdi adam tam 10 sene yatmış.
10 sene yatmış.
Hasan dayım bir yermiş.
Evet.
He, anladım öyleydi.
Hastalandı, hastalandı kalıyor. Sigaralar içi içe, içi içe, sigaralar içi içe, içi içe. Ateş böyle, ocak böyle yanar, gürül gürül.
Evet.
Sırtına döner, bağrını döner.
Evet.
Yol hastalandılar, çöktü. Rahmetli.
Hala Abdurrahman dayı nasıldı? Böyle uzun boylu değil miydi?
Ha işte orta boylu.
Öyle mi hala?
Orta boylu.
Orta ve tabii öyle.
Ben biliyorum şöyle uzun boylu bir adam.
Maşallah.
Ya böyle uzun değil de.
Maşallah iyi hatırlıyor.
Fazla uzun değil de öyle.
Orta boy.
Orta boylu.
Hayal gibi biliyorsun bu adamı.
Öyle yavrum işte.
Karısıyla öyle buralara geldi ya karısıyla.
Orada bir onun işte dayım diyor ki Musa. Musalar varmış.
İşte onu, işte o şeyler kayadan sallamışlar, korkutmuşlar, yol almışlar, gitmişler. O nerenin camisi ise bir camiden kapıdan girerken görmüşler, çıkmamış. Orada öldürmüşler.
Orada öldürmüşler yani.
Orada kalmış. Öyle.
Musa'yı.
Hastalanmış.
Evet.
Öyle. Ya.
Ondan sonra bak bir Musa daha koymuşlar. Musa Kezban teyzenin vardığı onun adı da Musa.
Sücüldeki o şey onun adını onun dedeleri mi olur? Musa var ya.
Hı?
Onun dedesi mi olur babası mı olur? Dedesi mi?
Hasan.